Evet, karşıya bakıyoruz. Şampiyonlar bir karşıya bakın bakalım, güzel bir fotoğraf çektirelim. Evet, teşekkür ediyoruz ve sizleri de alkışlarla yerlerinize uğurluyoruz arkadaşlar. Şimdi de Evet, şimdi de büyük alkışlarla yine Bahçelievler Olimpikspor Kulübü'nün U on beşini buraya davet ediyoruz. Onlar da bir şampiyon. Evet, onlar da yine Türkiye Şampiyonası'nda Edirne'de final oynayan takım. Evet, şöyle ne yapıyoruz biliyor musunuz? Yarım ay şeklinde oluyoruz. Gelin bakalım bana doğru, geriye doğru gelin. Evet. Şöyle güzel bir fotoğraf çektirelim şampiyonlara. Büyük bir alkış rica ediyorum Bahçelievler Olimpikspor Kulübü. Evet, göndermiyoruz. Sayın Belediye Başkanımızı, Sayın Kaymakamımızı ve efendim Amatör Ligler Kulüp Birliği Başkanımızı ve Kulüp Başkanımız Sayın Seyfettin Kara'yı da buraya davet ediyoruz tabii.
Evet, şöyle güzel bir fotoğraf alalım. Bak eli sallıyor orada. Evet, teşekkür ediyoruz. Şöyle sporcularımızı yerine şöyle yavaşça uğurluyoruz. Kıymetli protokolümüzü bir yere göndermiyoruz efendim. Kıymetli protokolümüzü.